Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kripto varlıklardaki son durumu kontrol edeceğiz. Borsa İstanbul ve ons altınla birlikte de videoyu sonlandırmaya başlayacağım. Arkadaşlar sizlerden tek bir ricam var. Videoyu beğenip arkanıza yaslanmanız olacaktır. Hızlı bir şekilde başlayabiliriz. Ne olur dikkatli dinleyin çünkü çok net anlatacağım ve sade anlatacağım. Herkesin anlayacağı dilden anlatmaya çalışacağım ve neyin ne olduğunu görmeye başlayacağız. Şimdi kısa vade Bitcoin'den başlamak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu bölge kırıldıktan sonra ve özellikle haftalık bazda oluşan negatif trendten sonra biz artık piyasayı dışarıdan izlemeye başladık ve kısa vadede oluşan yapıları da kontrol etmeye tabii ki devam ediyoruz. Bizim burada asıl amacımız şu: trendin döndüğünü görmemiz lazım ama şu anda böyle bir dönüş sinyali hala alamadık. Kısa vadede ise buradaki yükselen trendin bozulduğunu ve tekrardan aşağılara hedefleyeceğini, hatta şöyle söyleyeyim 57.000 58.000 aralığına kadar bir iğnenin mutlaka bir gün geleceğini düşünüyoruz. İlk bir ay içerisinde bunu bekliyoruz en azından arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki bizim bir indikatör vardı. Biz bu indikatöre göre alımları yapacağız ve bu indikatöre göre de tekrardan satımları gerçekleştireceğiz. Tam anlamıyla bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi kısa vadede buradaki bölge, yani 63.400 bölgesinin aşağısında kalıcılık sağlıyoruz ve 4 saatlik bazda buraya bir iğnenin geldiğini de görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu bölgenin aşağısında kalmak demek tekrardan mavi bölgeye kadar inme anlamına geliyor. Yani böyle bir riskin artık ortaya çıktığı anlamına geliyor. Bakın burada bir kere inmiştik, şurada bir kere inmiştik ve sonrasında çıkışlar gelse bile mutlaka bir temas gelmişti. Yukarı attık, bir de aşağı attık. Bu şekilde devam ettik ve şu an yine aşağısındayız arkadaşlar. Böyle bir iniş senaryosunu görme olasılığımız yüksek ki zaten halving gerçekleştikten ilk bir ay içerisinde düşüşlerin veya işte tekrardan yatay ilerleyişin olacağını savunuyorduk. Yükseliş olacağını düşünmüyorduk. Bu şu anda gerçekleşmeye devam ediyor. Yükseliş falan şu anda yok kısa vadede ve bir ay içerisinde piyasaya tekrardan güzel bir şekilde girmeye başlayacağız zaten. Arkadaşlar şu anda bölgenin aşağısındayız. 59.700 bölgesi yine test edilebilir. Şu anda o noktaya kadar gidiyoruz. Ve tabii ki şöyle bir şey de var. Günlük bazda grafiği açarsam da grafik böyle gözüküyor arkadaşlar. Biz uzun zamandır, yani uzun zaman dedim şöyle, bakın burada bir trend oluşmaya başladı. Burada bir trend oluşmaya başladı ve Bitcoin artık bu bölge içerisinde sürekli olarak gidip gelmeye başladı, farkındayız. Yani ilerleyen zamanlarda şöyle 69 binlere tekrardan çıkarsak kimse gaza gelmesin. Çünkü 69 bin üzerinde kalıcılık sağlayacağız ki trendin döndüğünü tekrardan görmeye başlayalım. Ve haftalık bazda da bizim artık yükselen trendler yapmamız lazım. Yükselen tepeler ve yükselen dipler yapmamız lazım ki boğa sezonu kaldığı yerden devam ediyor cümlesini kullanabilirim ama şu anda kısa vadede riskler devam ediyor arkadaşlar maalesef. Peki 57.000 nereden çıktı? 57.250 seviyesi neden bekleniyor? Arkadaşlar benim zaten savunduğum bir trend vardı. Beyaza değdikten sonra sarıya kadar mutlaka düşüyordu ve sarıyı beklemeye devam ediyorum ben. 57.250 bölgesinde şu anda her hafta güncelleniyor. Her hafta bu veri değişiyor. Pazar gününden sonra tekrardan sarı ortalama güncellenecektir. Pazar gecesi 3'te değişecektir arkadaşlar. Şu anki seviyesi 57.250 bölgesinde, haberiniz olsun. Son durum bu şekilde Pi Cycle'da da. Bir de Golden Ratio Fibonacci indikatöründe de arkadaşlar biz buradaki mor ortalamayı kaybettikten sonra artık negatiflikler tam anlamıyla başlamıştı. Aşağıki kırmızı bölgeye kadar düşeceğini düşünmüyorum. Ama günlük bazda şöyle bakarsak günlük bazda buradaki beyaz ortalama zaten Pi-Cycle indikatör ortalaması arkadaşlar. Oradaki sarı ortalama yani. Ben buraya en azından bir temas bekliyorum. Beyaza değdikten sonra tekrardan döneceğimizi düşünüyorum. Yani bu zamana kadar ne oldu diye bakarsak günlük bazda şöyle bir tablo ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim hızlı bir şekilde. Bakın burası boğa sezonu. Burada boğa sezonu yaşanıyor ve beyaza temas ede ede biz ilerliyoruz. Bir kere beyaza temas ediyoruz. Sonra bir daha ediyoruz, bir daha ediyoruz ama aşağısına kolayına düşmüyoruz ve bu şekilde trend kaldığı yerden devam ediyor. Boğa sezonu zaten arkadaşlar burada başladı. Beyaza temas geldi, devam etti. Beyaza temas etti, devam etti ve ondan sonra bir daha da zaten beyaza değmedi. Bakın burada da beyaz ortalamaya kadar düşmüştü. Yine devam etti ama aşağısında kapattığı an boğa sezonu son buldu arkadaşlar. O yüzden beyaz ortalama benim fikrimce gerçekten çok çok önemli bir ortalama. Yani sadece boğa sezonları değil, şöyle anlatayım. Bize yükseliş ve düşüşleri de söylüyor. Bakın buradan red diyorsun. Kırınca yukarı gidiyor. Test edince buradan destek alıyor. Aşağısına atınca yine düşüşler kaldığı yerden devam ediyor. Bu güzel bir indikatördür arkadaşlar. Beyaz ortalama çok temiz çalışır. O yüzden beyaz ortalamaya biz uymak zorundayız. Bu da zaten Pi-Cycle'ın sarı ortalamasına eşdeğer bir yerdir. Arkadaşlar sizlere geçenki videoda şundan bahsetmiştim. Gaussian Channel indikatörü vardı ve ne zaman içerisine girse, içerisinde mum kapatsa mutlaka bir gün en aşağıdaki ortalamasına kadar düştüğünü ben sizlere geçenki videoda anlatmıştım. Bakın arkadaşlar şu anda bu bölgedeyiz ve en aşağıdaki yeri ise 60.135 bölgesinde. Yani bu zamana kadar hep ne oldu? İçerisine girdi, illaki aşağı temas etti. Bakın burada bakıyorsun içerisine girdi, mutlaka aşağı kadar düştü arkadaşlar. İçerisine girdi, burada da mutlaka aşağı kadar düştü. İçerisine girdi, aşağı kadar düştü. Yani yeşil ortalamadayken bunlar oluyor genelde. Yani buradaki 60.135 bölgesi zaten düşmesi gereken bir bölge. Bu mutlaka bir gün gelecektir diye şu anda varsayıyorum ve aşağısına düşemez diye bir şey yok. Yani ne yapar?
Böyle buraya kadar iner, sonra 57 binlere iğne atar ama yukarısında kapatır. Aynen mesela burada yaptığı gibi iğne attı, yoluna devam etti. Yani bu indikatöre göre de arkadaşlar 60.135 bölgesi şu anda kaçınılmaz duruyor. Bunu da sizlerle beraber bekliyoruz. Bitcoin'deki spot emirleri arkadaşlar P-Cycle'ın sarı ortalamasına göre sürekli olarak aktifleştirip değiştiriyorum. Haberiniz olsun, güncel tutuyorum yani. İsteyen bunu da yapabilir. Peki altcoin'lere şu anda girilebilir mi? Orta vade yatırım yapacaksanız arkadaşlar altcoin'lere seviye fark etmeksizin girilebilir aslında ama benim beklediğim bir şey var. En azından bu olsun. Ondan sonra gireyim kafasındayım. Onu bekleyeceğim arkadaşlar. P-Cycle'ı bekleyeceğim. İsteyen bekler, isteyen buradan alır. Kısa vadeci arkadaşlar ise şu anda alın, bence risklidir. İsteyen istediği tabii ki yapabilir ama bence şu anda kısa vadede risk devam ediyor piyasalarda. Şimdi arkadaşlar Bitcoin dominansında şöyle bir sıkıntımız var. Evet, buradaki koskocaman düşen trend yukarı yönlü kırdı. Yukarı kadar iğne attı ama yani dominans geriye doğru çekildi. Şimdi altcoin'ler için biraz daha vakit uzadı bence. Buradaki trend aşağı kırılacak fakat Bitcoin tırmanmaya devam edecek. Bunun için ne olması lazım? Piyasaya çok fazla dolar girmesi lazım. Ama şu anda dolar endeksi de yükseldiği için piyasalara çok fazla dolar girmiyor. Aksine piyasalardan dolar çıkmaya devam ediyor ve güvenli alana geçmeye çalışıyor. Bu da benim fikrimce altındır arkadaşlar. Ons altına şu anda çok fazla ilgi var benim fikrimce ve ilerleyen vakitlerde ons altına giren para bir anda kriptolara akmaya başlayacak ve kriptolara akan para ise piyasayı çok fena kalkındıracak ve herkesin ne olduğunu anlamayacak bile. Hatta şunu söylemeye başlayacaklar. Amerika faiz indirecek muhabbeti dönmeye başlayacak ama aslında zaten kriptolarda ucuzluk olacaktır ve ons altında ise birazcık da olsa pahalılık olacaktır ve para dağılımı arkadaşlar biliyorsunuz ki çok fazla pahalı bir şey varsa para ondan çıkar, ucuz olan ve kazanç oranı yüksek olan bir yere girmeye başlar. Bu da bence kripto varlıklar olacaktır. Hem halving'i geçirdik hem halving'in negatifliğini bir ay içerisinde zaten yaşayacağız ve yaşamaya devam ediyoruz. Ondan sonra ise kriptoların önünü kesecek çok fazla bir şey gözükmüyor. Yani orta vade yatırımcı piyasaya kısa vade bakmaz, orta vade bakar. Madem orta vade bakıyoruz, ne görüyoruz orta vadede? Amerika'nın enflasyonu iyiye doğru gitmesi lazım ve faiz indirimleri tekrardan konuşulması lazım ve Amerika bu kadar sıkılaşmadan sonra yine dünyayı canlandırmak isteyecektir. Bunun için de ne yapması lazım? Faiz indirmesi lazım, para basması lazım. Amerika dünyaya dolar sürerse, dolar pompalarsa yine piyasalara bir şekilde para gelecektir. Yani orta vadede %70, %80 oranında arkadaşlar benim fikrimce çok fazla karlılık olacaktır. Yeter ki sabretmeyi bilenler olsun. Siz de sabretmeyi zaten çok fazla artık öğrendiniz bu piyasada. Madem böyle bir hedefimiz var, madem sabrederek para kazanacağız, o zaman çok fazla kısa vadeye odaklanmaya gerek yok. Benim için maksimum seviyelerden bir tanesi 55.000 seviyesidir. Ama ben alımları 57.5'lardan yapmayı düşünüyorum P-Cycle'a göre. Açgözlülüğün mantığı yok. Şunu her zaman söylüyorum ben. İlla trendin dönmesini beklememize gerek yok. Belirli bir alım bölgesi belirleriz arkadaşlar ve ondan sonra orta vade beklemeye başlarız. Benim kafamı zaten halving sonrası karıştırıyordu. Çünkü bu zamana kadar arkadaşlar her halving sonrası Yani negatiftik veya durağan geçti. Hiçbir zaman ilk bir ay çıkış gelmedi. Bitcoin ilk çıktığı zamanlar bile arkadaşlar biz durağan geçirdik halvingleri. Şu an farklı olmasının pek bir sebebi yoktu. Zaten dolar endeksi de şu anda değer kazanmaya devam ediyor arkadaşlar. Böyle bir ortamda halving geldi işte patlıyoruz çıkıyoruz demenin mantığı yok yani. Çünkü hem dolar değerli hem de zaten piyasa bunu çoktan fiyatladı belli ki. Yani hep bunu yaptığı için bunları söyleyebiliyorum sizlere. Yoksa kafama göre sallamıyorum yani. Bakın bu da dolar endeksinin grafiği. Yani dolar endeksi çok fazla gevşemiyor arkadaşlar. Dolar endeksinin çok daha fazla gevşemesi lazım ki piyasalara güven gelmeye başlasın. Ama şu anda bunu göremiyoruz. Bunu göremediğimiz yerde ise çok fazla yükselişi konuşmanın anlamı yok. İlk başta bunu görmemiz lazım ki dünya rahatlasın, kriptolar rahatlasın. Bakıyorum ben Tether'ın dominansına mesela burada direnç vardı ve direncin üzerinde kalmaya devam ediyor. Bu da negatiflik saçmaya devam ediyor tabii ki. Tether dominansında şöyle 5.05'lere kadar bir yükseliş görme şansımız artmaya başlayacaktır ilerleyen vakitlerde. Bu da 60 binleri getirecektir benim fikrimce. Kısa vadeli durumlar bu şekilde. Hızlı bir şekilde arkadaşlar ons altına geçiyorum. Oradan Borsa İstanbul'a tekrardan geçeceğim. Şimdi geçenki videoda da aktardığım gibi ons altın burası net bir şekilde alım bölgelerinden bir tanesiydi ve tekrardan dönmeye başlamış belli ki. Ons altına biraz daha para girecektir arkadaşlar. Kriptolara şu anda para dağılımı olmayacaktır. Biraz daha vakti var onların bence. Ons altın şu anda seviyesi 2338 seviyesinde. Yapması gereken şu arkadaşlar, şurada 2360 seviyesi var. Bu bölgeyi aşarsa yine rekor denemesi benim fikrimce yapmaya başlayacaktır. Ons altında son durum bu şekilde. En net alım bölgelerinden bir tanesi 2300 seviyesi. Ben daha garanticiyim diyorsanız da 2260 bölgesini bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Burası güzel bölgelerden bir tanesidir. Şimdi Borsa İstanbul'da şöyle bir olay var arkadaşlar. Buradaki son tepe artık kırıldı günlük bazda. 4 saatlik bazda ise böyle gözüküyor. Artık kırılım geldi. Fakat şu mum çok iyi bir mum değildir. Haberiniz olsun. 9800 bölgesi yine bence test edilecektir. Sonra ise yine 10.000'leri denemeye başlar. Şöyle bir şey söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Şu anda çok net belli olan bir trend var burada. Ne trendi belli? Bakın son tepeler bunlar ve ne yapıyor? Çok net bir kırılım yapıyor. Herkes almaya başlıyor. Bunları bir silkelemeleri lazım diye düşünüyorum. Ondan sonra yola devam edecekse eder. Yani şu anda çok fazla acele etmenizin mantığı yok. Biraz silkelesinler herkesi. Ondan sonra zaten piyasaya tekrardan girmek isteyen girer. Son durum bu şekilde ve son zirveyi de aşmış olduk Borsa İstanbul tarafında. X platformuna hepinizi bekliyorum. Analiz Coin 1 yazarak sizler de buraya gelebilirsiniz. Burada zaten genelde YouTube'da video paylaşmadığımda burada sizlerle beraber iletişim kuruyorum ben. Sizleri buraya bekliyorum. Piyasalar düzelene kadar eski aktifliğim olmayacaktır arkadaşlar. Çünkü ne kadar aktif olursam olayım bu ölü piyasada çok bir işe yaramaz. Zaten neyi beklediğimizi hepiniz artık biliyorsunuz. Ha bu arada sizlere verdiğim Trabzonspor hissesi arkadaşlar 2.15 oldu. Sizlere bunu 1.60 ve 1.40'da vermiştim ben. Şu anda 2.15 oldu. Tertemiz kazanç yani neredeyse 2x'e doğru gidiyor kendisi. %50 verdi bile. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Artık buna gireyim mi diye sormayın. Çünkü zaten dipten çok yükseldi artık. Bu artık risk teşkil etmeye başlayacaktır. Dikkatli olun. Evet, sormak istediğiniz sorular varsa zaten kanalın aşağısına yorumlar kısmına yazarsınız. Ben bu işlere girmek istiyorum diyenler varsa burada zaten borsa linkleri var arkadaşlar. MXC'deki para ödülünü ay sonu dağıtacağım, merak etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.